Merhaba çocuklar. Bugün sizinle yeni bir konu öğreneceğiz. Herhangi bir şeyin nerede olduğunu ifade etmeyi öğreneceğiz. Bunun için bazı kelimeler öğrenmemiz gerekiyor. Alt, üst, ön, arka, alçak, yüksek, uzak, yakın, ağır, hafif, içinde, dışında, ortasında, etrafında gibi kelimeler kullanacağız. Evet, ilk resmimize bakalım. İlk resmimizde ne görüyoruz?
Kaplumbağa ve masa görüyoruz öğretmenim.
Peki kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa masanın altında öğretmenim.
Aferin Mert. Kaplumbağa masanın altında. Peki ikinci resmimizle devam edelim. İkinci resmimize bakalım. Ne görüyoruz resimde? Bir fare ve kutu görüyoruz değil mi? Peki fare nerede?
Fare kutunun üstünde öğretmenim.
Aferin. Peki üçüncü resmimize bakalım. Evet, bir adam görüyoruz. Bir eşya taşıyor. Sizce bu eşya ağır mı, hafif mi?
Ağır öğretmenim. Çünkü çok terlemiş. Taşımakta zorlanıyor.
Peki diğer resimde bir aşçı var, minik bir aşçı. Bu aşçı elinde bir portakal taşıyor. Sizce onu taşımakta zorlanıyor mu?
Hayır öğretmenim.
Peki portakal için ne diyebiliriz o zaman?
Hafif diyebiliriz öğretmenim.
Aferin size. Bir sonraki resmimize bakalım. Evler var, değil mi? Binalar var. Bazı evlerin daha yüksekte olduğunu, bazılarının ise daha alçakta olduğunu görüyoruz. Üst katlardaki evler için yüksek, alt katlardaki evler için alçak ifadesini kullanabiliriz. Peki bir sonraki resmimiz. Buradan ne anlıyoruz çocuklar?
Öğretmenim, uzaktan eğitim yapıyor sanki bilgisayarda.
Evet, bugünlerde biz de kullanıyoruz değil mi? Bilgisayardan yaptığı için bu eğitimi uzak kelimesini kullanıyoruz. Peki bu arkadaşımız televizyonu biraz yakından mı izliyor sanki?
Evet öğretmenim, hem de çok yakından izliyor.
Evet, bu şekilde izlemesi göz sağlığı için zararlı olabilir. O yüzden televizyonu çok yakından izlememeliyiz çocuklar. Peki, bu resimde ne görüyoruz? Üç farklı ev görüyoruz. Bu evlerin bir tanesi kırmızı çatılı, bir diğeri yeşil çatılı, bir diğeri de mavi çatılı. Peki yeşil çatılı ev, kırmızı çatılı ve mavi çatılı evin neresinde çocuklar?
Ortasında öğretmenim.
Aferin size. Çok güzel. Peki resmi biraz daha incelersek, resimde gördüğümüz bisiklet çitlerin neresinde?
Önünde öğretmenim.
Aferin size. Peki ağaçlar?
Evlerin neresinde?
Arkasında öğretmenim.
Çok güzel. Peki uçan kuşlar alçakta mı, yüksekte mi?
Yüksekte öğretmenim.
Bir de yeşil evin üstünde bir kuş görüyoruz, değil mi?
Evet öğretmenim.
Peki başka nerede kuş var?
Kırmızı evin önündeki çitlerin üstünde de bir kuş var öğretmenim.
Aferin size çocuklar. Şimdi bir de bu resme bakalım. Bu resimde balık nerede? Akvaryumun içinde. Harika. Peki kedi nerede? Akvaryumun dışında. Evet, bakın burada bir masa görüyoruz. Masanın neresinde insanlar?
Etrafında öğretmenim.
Evet, çok güzel. Masanın etrafında insanlar var. Harika. Son olarak da çocuklar birbirine eş, yani birbirine benzer bir resim göreceğiz. Burada iki tane minik civciv görüyoruz. İkisi de birbirinin aynısı. Sanırım öğlen yemeği için solucanı paylaşmaya çalışıyorlar ha?
Evet öğretmenim, ikisi de çok acıkmış.